İlk defa bu şekilde bir ev satın alma imkanı oldu. Binnur Hanım artık Corporate Banker'in üyesi olarak bize gerçekten çok yardımcı oldu. Ev almada oldu, arkasından kiralama işini de yine o halletti. Çok çok teşekkür ediyoruz kendisine. Çok büyük yardımları oldu. Çok güzel bir samimi ortam gördük burada. Arkadaşlar da bize çok yardımcı oldular. Kendisi de çok yardımcı oldu. Çok memnun kaldık. İnşallah sonu da iyi olur, hayırlı olur. Hep birbirimizi iyi hatırlarız, iyi anarız. Güzel anılar sahip olduk diyebilirim yani. Anılara sahip olduk diyebilirim. Evet.
Sağ olun, sağ olun hocam. Şimdi yeni kiracılarımız, evet.
Merhaba herkese. Bizler de Binnur Hanım'la kiracı aday adayları olarak ilk başta görüşme sağladık. İnternetten gördüğümüz bir ev konusunda kendilerinden yardımcı olmalarını istemiştik. Yani ilk günden bu son imza anına kadar gayet kendileri çok güler yüzlülükle, içtenlikle biz gençlere yol gösterici ve fikir verici ayrıntılarıyla destek oldular. Yani her şeyden önce bu bizim için çok önemliydi. Çünkü bu bizim ilk evimiz olacaktı ve oldu. <laughs> Yani kendilerine gösterdikleri hizmet, güler yüzlülük ve içtenlikten dolayı çok teşekkür ederiz. Çok mutluyuz. Bugün evimizi kiraladık. Gönül rahatlığıyla bütün firmaya, başta Binnur Hanım olmak üzere çok teşekkür ederiz.
Evet, ben de her iki tarafa hayırlı olsun diyorum. Erhan Hocam da anlattığı gibi önce sattık, sonra kiraladık.
Evet, evet.
Genç arkadaşlarımız da yeni evlenecekler. İnşallah onlar için de hayırlı uğurlu olur.
İnşallah.
Her iki tarafa da teşekkür ediyorum hepinize.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Her şey.